Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayat Minecraft oynuyorum ve şimdi ben odun kazacağım. Minecraft ama odun kazıp bir şeyler yapacağız. Aa, burada elma düşmüş bir tane. Şey, asıl olan şey tahta. Her şey. Elma düşeceğini hiç bilmemiştim ya. Evet, elimle kırıyorum her şeyi. 6 tane topladım bunlardan. Şimdi asıl olan şey tahta. Dur bir dakika. Şimdi bir tane crafting table, iki tane çubuk ve bitti. Şimdi ya da işte şimdi kazmamı yapıyorum. Bunu kırıyorum ve aşağıya gidiyorum. Gitmem lazım. Umarım bu da laf değildir. Evet. Maden. Dur. Hemen bir şey. Anneciğim, bu ne? Arkadaş şey görüyorum. Onun için buradan gece görüşü alacağım buradan. Hiç hemen. Evet, şimdi şunun arkadaşlar zombi gelmiş. Öldürmeye değil. Kazmayla gel lan. İşte şimdi şansıma ne çıktı biliyorsunuz. Dur bir dakika, demiri kazmadan ilk önce taş kırmalıyım. Taştan kazma yapıp demirleri kırayım. Yoksa öyle olmaz. Evet, birkaç tane taş kırdım. Şimdi ise bunları toplamak. Şimdi crafting table'ımı koyayım buraya ve taştan bir tane kazma yapayım. Şimdi kırayım bunda. Kırıyorum arkadaşlar bunda. Bunu kırıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla bunun hayatta kalmamı videosunu istiyorsunuzsa kanalıma abone olup like unutmayın. O zaman da çok sevinirim de. Oha. Sen hele buna bak. Bir sürü demir çıktı. Şansıma ne kadar demir çıktı. Ve yukarı giden kimi bir tane fırın yok. Bence Azıcık taş kırıp fırın yapacağım ben bunlarla. Bu demirleri kırandan sonra da buraya kırın ki gol size ulaşabilsin bütün demirler. Yoksa bütün demirleriniz kalacaktır. Mal orada kalacaktır. Şimdi bakayım yine demir var mı? Bir tane demir kalmış sadece burada. Kır. Sadece bir demirmiş. Şimdi başka bir yoldan gitmeliyim. Evet, şurada ne kadar 4 tane demir çıktı bende. Kömür de çıktı. Kömür. Kömürleri de kazmalıyım ki meşale yapayım. Artık moda girip gece görüşü almak zorunda kalmayacağım böylece. Onun için bütün kömürleri kazmalıyım. İlk önce kömürleri kazıyorum. Hayatta kalmanın sebebi bu. Bir şey saniye girip hayatta kalma videosunu çekmelisindir. Yoksa canlıya girsen hiçbir hayatta kalma olmaz. Ancak her şeyi seçebilirsin canlısız da. Hiç ölmüyorsun. Ne canın var ne bir şeyin var. Ama canlıya girende ne kadar vursalar sana o kadar ölsün işte. Bütün eşyalarını düşüyor. Şansıma ne kadar kömür çıktı ya. Çok geç. Şimdi demirleri demir diyeyim de. Kömürleri o kadar kazayım ki böyle yapmam için daha çok kömür kalsın bana. Bakayım, 22 tane kömür. Son kömürü de kastımsa. Evet. Şimdi ay çok küçücük demir de kıralım. Şuna bak. Şansıma ne kadar demir çıktı. 5 saattir demir 5. Bunun ilk önce şuraya crafting table'ımı koyuyorum. Şimdi bir tane fırın koyuyorum. İki tane çubuk, 8 tane meşale. Evet. 48 tane meşalemiz oldu. Artık yukarı çıkandan sonra da bak çıkış buradadır. Tam burada. Onun için şurada bir işaret koymam lazım. Yoksa yine kaybolacağım. Ay bu benim ana.
Şimdi şuradan bir işaret koyalım. Evet. Beni gösterecek ki orası benim yolumdu. Şimdi asıl olan şey gittiğim yere geri dönüp ya da geri dönmeyeyim. Sof yedim. Oraya. Reklamlar çıkıyor arkadaşlar.